otuz bir Ekim iki bin yirmi bir Pazar, Kartal Oto Pazarı'ndayız. İkinci el fiyatlarındaki Ekim ayındaki son güncel durumları Ekim ayının son gününde incelemek üzere Kartal Oto Pazarı'ndayız. Şu an pazarda hava şartları uygun. Doluluk oranı yüzde doksanlarda. Şimdi fiyatları inceleyeceğiz. bin dokuz yüz doksan üç model Şahin yirmi dokuz bin sekiz yüz satış fiyatı var. bin dokuz yüz seksen sekiz model Broadway yirmi sekiz bin beş yüz kilometrede otuz bin yedi yüz elli T L satış fiyatı var. bin dokuz yüz doksan dokuz model Chevrolet iki yüz kırk üç bin kilometrede yüz on sekiz bin T L satış fiyatı var. sıfır altı F B plakalı. iki bin on bir dizel Doblo yüz kırk üç bin kilometrede seksen sekiz bin yedi yüz T L satış fiyatı var.
B M W üç yirmi i iki bin bir model otomatik vites iki yüz elli iki bin kilometrede yüz otuz dokuz bin yedi yüz elli T L satış fiyatı var. Infiniti i otuz iki bin bir model iki yüz otuz dokuz bin kilometrede yüz beş bin iki yüz elli T L satış fiyatı var. Volvo S yetmiş bin dokuz yüz doksan yedi model iki yüz seksen bir bin kilometrede yetmiş dokuz bin iki yüz elli T L satış fiyatı var. Chevrolet Aveo iki bin on iki model yüz yirmi beş bin kilometrede yüz on sekiz bin T L satış fiyatı var. Otomatik vites araç. Telefon numarası neydi hocam?
beş otuz iki sıfır altmış dokuz seksen bir altmış beş.
Bu numaradan ulaşabilirsiniz.
iki bin iki model Volkswagen Bora üç yüz on altı bin kilometrede doksan iki bin yedi yüz elli T L satış fiyatı var. bin dokuz yüz doksan altı model Opel Vectra iki bin motor üç yüz yirmi bin kilometrede altmış yedi bin iki yüz elli T L satış fiyatı var. Toyota Corolla bin dokuz yüz doksan üç model bir nokta üç X L modeli
Nasıl yapayım bekleyin mi ben burada geldim mi?
iki yüz yetmiş bin kilometrede elli yedi bin yedi yüz satış fiyatı var. iki yüz altı Peugeot iki bin altı model bir nokta altı motoru var. Motor için iyi demiş. altmış üç bin beş yüz T L satış fiyatı var. Otomatik vites. yüz otuz yedi bin kilometrede orijinal.
Renault on dokuz Europa R T model.
Evet. R T.
bin dokuz yüz doksan iki, bin dokuz yüz doksan altı bir nokta altı motor. Motoru kilometresi üç yüz binde, motor çok iyi demiş.
Motor yapıldı, yeni yapıldı.
Motor yeni yapılmış. Ee, kırk iki bin T L satış fiyatı var.
Ön takım yeni. Baskı balata yeni. Evet.
Telefon numarası burada.
Baskı balata da yeni.
Baskı balata yeni. Bu numaradan ulaşabilirsiniz. Hyundai Elantra iki bin dört model otomatik vites iki yüz yirmi bir bin beş yüz kilometrede doksan dört bin T L satış fiyatı var. Proton bin dokuz yüz doksan dokuz model üç yüz bin kilometrede motor sıfırlanmış, otuz beş bin yedi yüz elli T L satış fiyatı var. Şimdi reis gel bakalım, bir telefon numaran yazmıyor. Şimdi Proton var yanımızda. Aracın sahibi, telefon numarası yazmıyordu biraz önce çektiğimizde.
Araç kaç model? doksan dokuz model Mitsubishi motorlu dizel Proton. Bu numara da beş yüz otuz sekiz yedi yüz altmış altı otuz bir altmış beş.
Bu şimdi Proton çok fazla bilinmiyor.
Ama Mitsubishi ile aynı parçaları yani. Bir sıkıntısı olmuyor.
Evet, motor için sorunsuz diyorsun.
Ben yıllardır kullanıyorum. Aynen, parçaları da var.
Usta parça bulunuyor. Ustalar
Ön yargı var piyasada ya sadece abi.
evet, ama piyası piyasaya göre uygun olduğu için tercih edilebilir diyorsun.
Başka bir şey yok Proton'la alakalı. Aynen. Bence de. Tofaş alamıyor, Tofaş alamazsın bu paraya şu an.
Peki.
Bunun kı-, e, deri koltuğu, airbag'i, her şeyi var A B S'sine kadar.
Tamamdır. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Honda Civic iki bin yedi model yüz otuz sekiz bin yüz kilometrede yüz otuz yedi bin beş yüz satış fiyatı var. Otomatik vites, bir parça değişen kazasız.
Araç Honda Civic iki bin yedi model. Kazasız, tam otomatik vites. Yani düşük kilometrede şanzımanı, motoru e, sorunsuz. Güzel bir araba.
Herhangi bir sorun yok.
Aynen öyle.
Peki, hayırlı işler, bol satışlar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
bin dokuz yüz doksan dokuz model üç on sekiz i iki yüz altmış dört binde otomatik vites, yüz on yedi bin T L satış fiyatı var. Mercedes A yüz altmış yüz yetmiş bin kilometrede otomatik vites, doksan beş bin T L satış fiyatı var. Kia Cerato iki bin on yedi model bir nokta altı M P I otuz sekiz bin kilometrede yüz doksan altı bin T L satış fiyatı var.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hyundai Accent Era iki bin sekiz model bir nokta dört motor doksan dört bin kilometrede yüz on yedi bin beş yüz satış fiyatı var.
It sound right, boy.
Renault Symbol bir beş iki yüz otuz sekiz bin kilometrede altmış yedi bin T L satış fiyatı var. Fiat Tempra bin dokuz yüz doksan yedi model yüz elli bir bin kilometrede elli üç bin yedi yüz elli T L satış fiyatı var. Telefon numarası burada.
It sound right, boy.
iki bin on bir model Fiorino üç yüz dokuz bin kilometrede tek sürgülü altmış dört bin beş yüz T L satış fiyatı var. Değişen yok, üç parça lokal boya.
It sound right, boy.
Renault Fluence otomatik vites dizel iki bin on beş yüz on altı bin kilometrede yüz kırk sekiz bin T L satış fiyatı var. iki bin model Jeep yüz seksen altı bin kilometrede dizel yüz iki bin T L satış fiyatı var. Otomatik vites.